Your greed is your son and your daughter Did all alright. Had no need to fight. Tonight, tonight. Ladies and gentlemen, are you ready? One, two, three, four. Arkana bak arkana Nerede lan kardeşlerin Abi sen beni vur ya yani. benim kardeşlerim yok zaten Düşmanların her Maria. zaman arkanda ama Müzik tamam. gelip durma karşıma deme beni bağışla uzun uzun anlatmak geliyor. Şimdi ben hayal... Yayınlarda gördüm ki bir ordu yükseliyor. Eğer siz Eren'in askeriyseniz Eren sizi takip eder. Bu videoya düet atıp açıklama kısmına Eren'in askerleriniz yazan herkesi takip edeceğim. Sözüm söz herkesi. <laughs> ടിമേളത്തായം പകയുടെ ചമ്പടം ഒഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലി തട്ടകളിടെ ചുലുകൾ ഒഴുകി മരത്തിൻ കീഴ് തറയിൽ Kim നല്ലത് seni? Allah lan! Şebepsiz! My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. So Hush. kişi kalmış bu arada dikkatli olmam lazım. Dur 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 4 kişi kaldı bu arada lan. Aynı anda 2 kişi birbirini öldürürse ben challenge'ı başarısız tamamlıyorum. Bir kişi ölsün ben birini öleceğim çabuk. Lan birini ölmem lazım. Ç çekil. Çekil gelin biriniz neredesiniz ha öl, öldür beni öldür beni öldür beni öldür beni öldür. Nope. İyi. Yok. Evet. Yok artık Çok durama, gül başka, insan çok durama, kardeş başka. Bana müsaade artık desem darılır mısın? <laughs> slow Wait for All my friends are heathens. Take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't. Make Özel gelince <Sessizlik> yer kaçar. Özel harekat gelince <Sessizlik> yer kaçar. Özel harekat gelince <Sessizlik> İstanbul yer kaçar. Özel gelince mavi beretler

Oh, aksesuar ışınlayıcı lan iyi pipi pipi mi pipi pip ya pip ne lan

I'm ready. I'm ready. Yeah. Okie dokie, yeah. is that true? Yes. Bak şimdi. Aa bro pass açtım. Yay! Bak şimdi buna diyor basarsan diyor bunu alırsın diyor. Sonra ne çıkar diyor? Çıkarmış. Hadi. Yo. <laughs> evet. Yok artık. Belki. Evet.